Düşünmek. Hiç düşünmedin mi? Hiç bilmedin mi? Hiç tefekkür etmedin mi? Allah Celle Celaluhu kime sesleniyor? Aklımıza. Düşünmeyenlerle, yani aklını kullanmayanlarla Allah'ın işi olmaz. Merak edenler ilgili ayetlere bakabilir. Mülk on, Enfal yirmi iki, Yunus yüz, Araf yüz yetmiş dokuz. Peki öğretilen dinde aklımıza yatmayan bir sürü şey var. O zaman iki yol çıkıyor karşımıza. Ya aklımıza yatmasa bile öğretilen, yani anlatılan dille de anlatılanlarla yola devam edeceğiz ya da düşünüp aklımızı kullanıp tek doğru kaynaktan, yani Kur'an'dan araştıracağız. Bugüne kadarki öğretilenleri bir kenara park edip masanın üstünü temizleyelim. Sonrasında araştırılan din mi yoksa öğretilen din mi, hangi yoldan yürüyeceğimize kararı siz verin. Konu konu başlık başlık ilerleyelim. Bugün konumuz secde. Secde öğretilen dinde namazda yere kapanma hareketi, anın yere değmesi. Araştırılan dinde boyun eğmek, kabul etmek, kabullenme, teslim olma. Yani zihinsel faaliyet, fiziksel değil. Kur'an'dan örneklerle ilerleyelim. İnşikak yirmi bir yirmi iki. Onlara Kur'an okunduğu zaman secde etmiyorlar. Daha doğrusu inkar edenler Kur'an'ı yalanlıyorlar. Eğer secde yere kapanma olsaydı bugün Kur'an okunduğu zaman tüm insanların yere kapanması lazımdı. Burada secdenin fiziksel değil zihinsel olduğu çok açık. Ayrıca takip eden ayette Kur'an'ı yalanlıyorlar diyor. Yani ayetlere teslim olmuyorlar anlamı da burada mevcuttur. Bakara elli sekiz, Nisa yüz elli dörtte şu şehre girin, orada dilediğinizden bol bol yiyin. O kapıdan secde ederek girin der. Bu ayetlerde, bu bahsedilen ayetlerde ki secde bir şehre, bir ülkeye, bir makama girerken secde etmek demek. O secdenin, o şehrin, o ülkenin, o makamın kurallarına teslim olması, kurallarına uyması anlamındadır. Yine Bakara otuz dörtte Adem için secde edin dedik cümlesi geçer. Bakara otuz dörtteki secde Peygamberimiz Adem'in ayaklarına kapanma değil, söylediklerine inanma, kabul etme anlamındadır. Akletmek Kur'an'da hep fiil anlamında kullanılır. Çünkü akletmiyorsan Kur'an'a göre aklın yok hükmündedir.